Örneğin anoreksiyası olan bir ergen kız, annesi alkolikti. Saat 2 gibi uyanıyordu öğleden sonra. Bu kız sabahleyin erkenden kalkıp kardeşlerine kahvaltı hazırlıyordu. Kendi giyinip okula gidiyordu. Daha 9 yaşından itibaren bu sorumluluğu almıştı. Annesi 2'de uyanıyordu. Çocuk okuldan geldiğinde evde yemek yok. Ne olacak? Kalkıyordu, makarna yapıyordu. Kardeşlerini doyuruyordu. Sonra akşam anne içmeye başlıyordu. Sonra baba gelip kavga çıkıyordu. Ve bu çocuk anne ile baba arasında denge olmaya çalışıyordu.
Aynı zamanda annelik rolünü de üstlenmiş görünüyor.
Aynen. Ne oldu? Kim anne bu evde? Bizim danışanımız anne rolünde kaldı. İşte gördüğün gibi, peki bu çocuğun duygularını baba mı anladı? Anne anladı. Ya sen bizim evimize anne mi oldun dedi. Kimse bu duygularını çocuğun anlayamadı. Çocuk duygularını bastırdıkça, annesinden utandıkça ve bir süre sonra bu danışan da yememe başladı. Ta ki okulda bayılana kadar annesi çocuğunun yemediğini fark etmedi Burcu.